Arkana bakmak için sol alt tuşuna bas diyor. Oh! <laughs> Arkama bakmak istemiyorum ki. <laughs> Sese doğru. Gelin gençler. Outlast ikinin demosunu oynuyorum. Hemen şunu söyleyeyim. Artı on sekiz mi bilmiyorum ama korkunçlu morkunçlu bir oyun gençler. O yüzden genç yaştaki kardeşlerim izlemese iyi olur. Benden uyarısı. Şimdi daha önce Outlast hiç oynamadım. Sizlerden çok yorum gelmişti abi mutlaka oyna falan diye. Outlast iki çıkacak. Ne zaman çıkacak bilmiyorum. Eğer tarihini öğrenirsem açıklamada linkini bulabilirsiniz. Ee, ben demosunu oynayacağım. Vallahi çift kulaklık falan var. Nasıl oynanır hiçbir fikrim yok. Bunu ayarladık. Herhalde klavyeyle oynamak daha iyi. Bakalım ileri geri V A S D tuşları zaten. Left control diyor. Aşağı otur diyor. C crawl diyor. Yuvarlanma herhalde C'ye falan basamam zaten ben. Shift'e basınca topukla diyor. <laughs> Run. Play demo diyelim. Allah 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 Allah. Ben şimdiden bir <laughs> tırsmaya başladım. Dur bakayım. Siz diyor Blake Langerman'siniz diyor. Bir kameramansınız diyor. Karınızla birlikte çalışıyorsunuz. Adı Lynn diyor. İkiniz de diyor bir şey araştırıyorsunuz diyor. Jane Doe adında diyor hamile bir kadının öldürülmesiyle ilgili diyor bir şeyi araştırıyorsunuz. Bir ipucu buldunuz diyor, onu araştırıyorsunuz. Biz gazeteciyiz, işin özü bu. Ondan sonra bir cinayeti araştırıyoruz işte.
Here, let me try a version that can serve as an intro for the whole piece. Tell me when we're good.
Okay, uh, we're, we're good.
Two weeks ago, a young woman was found wandering, barefoot, pregnant, and alone on a barren stretch of highway a hundred miles from the nearest...
İki hafta önce diyor genç bir kadın bulundu diyor.
Oh! The fuck? Did you see that?
Gördün mü diyor. Motoru kaybettik diyor. Küfür ediyorlar falan bir şeyler diyorlar. Ne oluyor arkadaş ya? Mayday mayday. Outlast iki. Gençler, demonun sonunda soracağım sizlere. Yani ne kadar sürecek demo bilmiyorum. Bir video mu çıkar, iki video mu çıkar bilgim yok. Ama hani oyun çıktığı zaman oynayalım mı oynamayalım mı sizlere soracağım. Benim için yeni bir tecrübe bu çünkü. Hiçbir şey görünmüyor arkadaş. <gasps> Yavaş. Aha gözlük gitti, gözlük. Gözlüğü aldık. Lan gözlüğü tak, takarken bile kork- camı mı kırıldı? Yok tak. Oh be, net görüyoruz. <laughs> Ben de diyecektim grafiklerde bir sorun mu var? Kameramızı da aldık.
Ha ben Outlast biri gençler şöyle bir on on beş dakika oynamıştım, hatırladım şimdi. Kamerayı açıyorduk, rekord tuşu falan vardı herhalde böyle. Kamerayla görebiliyorduk bazı yaratıkları, öyle bir şeydi. Sağ kliğe basınca heh, gece görüşü.
Lynn! Lynn! Lynn!
Gençler F'ye basınca zoom şey yapıyoruz. Gece görüşüne gidiyor. Zoom falan var. Arkadaş zoom'u da ne kadar şeymiş ya. Hızlı. Ha bir de batarya, batarya olayı var değil mi buna? Batarya olayı var. Oo, biraz yürüyelim bakalım peki. Valla grafikler falan iyi gibi. To vault press space var. Space bar diyor. Zıplamak için space'e bas dedi. Resident Evil atmosferi var sanki. Biraz. Dur bakayım. Şu ne ya? Orada bir adam var sanki. Yalnız mouse biraz hızlı hareket ediyor. Bir dakika. Tamam, mouse'u da ayarladım gençler. Ya şu eve bir kim o? Yani kim var kim yok dememiz lazım mı ki acaba?
Hello?
Oh!
I'm lost and hurt.
Kayboldum ve yaralandım diyor. Açmak için bas dedi. Burası kapalıymış. Şu camlar... Camlara mamlara girmemek lazım çok. Arkadan falan girecek bir şey var mı? Biz şu anda yalnızız. Yaralıyız. Nereden kaçtık? Nasıl olduğunu da bilmiyoruz. Kaçmak için... Ha koşmak için hold left shift. Tamam anladık da. Burada bir şey yok demek ki. Tamam. Koşalım. Koşuyoruz şu anda. <gasps> Yavaş koş. Arkamda bir şey yok değil mi? Tamam. Ben bu kamerayı ne zaman gözüme tutacağım onu bilmiyorum ki. Devam edelim.
Is anybody there?
Bura ne?
Please.
Hiçbir şey. Neredeyim ben ya? Hiçbir şey görünmüyor ki. Oraya girdim hiçbir şey göremedim. Dur buradan gel. Buradan geldim zaten. Arkadaş.
Who's...
O ses ne?
Allah Allah, biri geliyor sanki, biri yürüyor. <gasps> Aa, çığlık duydum.
Jesus. Lynn. No.
Lynn'in sesi. <gasps> Oo, terbiyesiz. Sen kimsin? Tipe bak, ka- kayboldu karanlıkta. Bu ne ya, inek minek. Kapı kapandı, buraya gireceğiz demek ki. Aç. Lan. Aç işte. Move forward. Oh! Dur oğlum dur ya. Adamın... Of. Kapatma efekti falan bir acaba. Ben buraya niye girdim ki zaten? Burada bir şey yok. Ben niye girdim buraya? Aa, dolaba saklandım. Niye saklanıyorum dolaba? Çık. Burada bir şey yok. Çıkalım biz geri. Hızlı çıkma. Oradan geldim zaten. Aa, gece görüşünü açmayı unutuyorum. Tüh. Tamam, şimdi oldu. Kimse var mı? Press R diyor. Ha. R'ye basınca bataryayı değiştiriyoruz. Tamam. Bataryamızı değiştirdik. Gece görüşüyle biraz gitmemiz lazım. To open windows press bu diyor. Açtık. Allah!
Fuck.
Allah Allah. Arkadaş yani. Dur. Gece görüşünü bir kapatalım. Of. Sürekli bir ayak sesleri duyuyorum. Dur, orası kilitli. Buradan çıkalım. Burada da bir şey yok bence. Ah. Tamam, şuradan gidiyoruz. Dur şunu bir kapatak hele. Bir dakika, hep açmayalım şeyi. Aa, gece görüşünü. Arkadaş nasıl bir ortam burası? Ne oluyor? Bir sesler duyuyorum Allah'ım sürekli. Koş ulan biraz. Dur, shift. Koş koş koş. Allah! Burası neresi? Nereye geldim ben? Maden gibi bir yer herhalde.
Iş... <gasps> Arkadaş tüylerim diken diken oldu ya. <gasps> Ne oldu, bir şey geçti önümden sanki. Sinekleri kovalıyormuşum. Bunlar ne ya? Allah Allah. Kapat kapat. Bataryam bitiyor. Hı hı. Oyuncak mı oyuncak? Tırsınçlıklar başlayacak.
Savior, wash away all that I've been wrong today. Help me every day to be gentle, gentle, more like.
Ya niye kuyuyu incelemek isteyeyim?
Let my near and dear ones be always near and
Manyak mıyım ben? Bak bakacağız mecbur. Allah! Bir şey geldi, o ne? Dil gibi, o ne? O ne? Dil dil bildiğin dil. Dur fe... Ne oldu, öldün mü? Arkana bakmak için sol alt tuşuna bas diyor. Oh! <laughs> Arkama bakmak istemiyorum ki. <laughs>
Please, Blake.
Arkama falan bakmak istemiyorum, kusura bakma.
Don't let this happen.
Bir şey çıkmasın karşıma ya.
I'm scared. Please, Blake. He's coming. Please. Where are you?
Allah! Oh! Kim gülüyor lan? Oh! Biraz önce ben bir şey gördüm mü? Bir şey gördüm, kayboldu sanki. Ama dur, en azından ışıklı bir ortam. Ya şunlar falan neye bakamıyor muyuz? Kitli kitli, orası kitli olacak zaten büyük ihtimal. Heh. Batarya, bunlar var ya, hayati önem taşıyan şeyler. Çekmecelere falan bakamıyoruz ya. Allah'ım nasıl bir ortam bura? Kitli. Bura ne? Dur, yanlış tuşa bastım. Devam.
<gasps> Lan! Kimsin çocuğum, gel buraya. Adam. Lan tüylerim diken diken oldu. Adam ensemde gülüyor ya.
And Lynn.
Müzik kutusunu al dedi. Tamam yeter. Ha çalacağız daha. Peki. Allah! Allah! Ne oluyor ya? Her dönüşümde şurada batarya gördüm çünkü ona ada şey olmuştum. Ah! Bir dakika. Arkadaş. Saat altı buçuk. Allah! Bura coştu. Gençler bura coştu gençler. Açılmıyor. Dur bir şeyler olacak. Bir şeyler olacak. Kudurdu. Allah! Koş ya. Koş çocuğum koş. Gent. Diyor. Aa ben buradan gelmedim mi zaten? Allah! La be git ya. Of. <laughs> Dünyada olduğumu hissettiren bir şey lazımdı bana. Of. Ya. Bir dakika bir dakika bir yamuldum ben gençler, bir düzeleyim. Hii. O neydi be? Bir dakika. Nereye gidiyoruz? Geri mi gideceğim ben o tarafa? Dur dur. Aa, bura yeni. Ya bu demo ne zaman bit... Her dönüşümde bir şey mi görüyorum ben şöyle yapınca?
Ne zaman bitiyor ki bu demo ya? Kaç dakika? <laughs> Hayır ya. Ben niye oturdum ki bunun başına? Oh! Dur pencereden bakalım. Çığlıklar mığlıklar. Kapat. Oo!
Oh God. Jess.
Aa! O ne? Eller var orada. Zoom yapayım. Bak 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 ellere bak. Ben oraya gitmem ki. Hayatta gitmem ben oraya. Şu, ha, şura açılmıyor mu? Diyor ki oraya gideceksin diyor. <laughs> Ha dolaba saklandım ya, ne oluyor dedim. Aç aç. Yere çöksek gitsek şöyle ne olur? Koş koş koş. <laughs> Tamam. Aa. Şu kapı o zaman. Aa, müzik odası. <gasps> Oh! Bir şeylere bas. Pislik.
The Lord remains forever, a throne for generations on generations.
Oo, bu kim? Hayır.
Thou hast utterly rejected us. Thou art very wroth against us.
Tamam kaçabilirsin diyor da. Kaç ulan kaç. Running for extended amount will exhaust you diyor. O kim? Hayır hayır. Kaç ulan. Tabanları yağlı oğlum. Nereye kaçacağımı da bilmiyorum. Stop moving for faster recovery. Ne? Bırak koş şimdi. Nereye kaçacağımı da bilmiyorum ki. Allah. Tabanları yağla çocuğum. Koş koş koş. Bırak şimdi kamerayı mamerayı açma sakın. Yorulunca diyor dur diyor. Allah. Bir dakika bir dakika.
Nereye gideceğimizi bilmiyoruz ki ya. Kör karanlıkta arkadaş, arkamızda saçma bir insan.
Forever and forsake us so long.
Sürekli kaçmayalım. O zaman anladım. Bu adam geliyor, bizi kovalıyor, anladık. Ah, kurtuldum ondan. Tamam, devam. Of. Ne tarafa ki, ne tarafa ki, ne tarafa ki? Şurası. Batarya buldum. Al onu. Tamam. Buradan devam mı? Aa, bilemiyorum ki. Eyvah. Saklanabiliyor muyum? Hah, saklanıyorum güya ama. Geri gittim ya. Nereye kaçacağım ulan? İki taraftan geliyor terbiyesizler. Koş ulan. Bu tarafa koş. Kaçacak yer yok. Ne dedi? Ha, saklandım. Hayır hayır. Tupik. Allah. Yok mu bir tabanca şundan topuğuna sıkayım ya. Çıkıyorum ben. Şu tarafa doğru yardırayım. Nereye gitmem gerekiyor ki? Abo kaktüsler. Allah! Kaktüsler. Ya burada neden bir çıkış yok? Bak gene kaktüsler.
Hah. Burası. Zıpla. Oh be. Kaç ulan. Nereye kaçtım bile bilmiyorum. Her yerden birileri geliyor. Ben nereye kaçayım? Koş. Arkana sakın bakma. Allah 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 Allah. Hayır, gözlük mü düştü? Takma o gözlüğü. Allah. Hayır. O ne? Arkadaş o neydi o en son gelen kız ya? Elinde tuhaf bir balta. Tuhaf tuhaf yerlerimize vurdu falan. Allah. Gençler. Demo bu kadar. Tırstım mı dibine kadar. <laughs> Kafiyeli de oldu bak. Oynar mıyım vallahi bilmiyorum. <laughs> Yani oynar mıyım bilmiyorum. Demonun sonunda sizlere soracağım dedim. Videonun sonunda daha doğrusu. Oyun çıktığı zaman oynayalım mı? Var mı cesaretiniz? Yorum, yorumlarda gezenler. <laughs> Ses açıkken yorumlarda gezenler. <laughs> Onlar da yazsınlar. Bilmiyorum, benim hoşuma gitti söyleyeyim yalnız ha. Çok grafikleri falan çok güzel. Oynanışı çok iyi. Ee, ve yerinde korkutuyor. Vallahi bayağı beğendim. Siz de yorumlarınızı yazın gençler. Ve eğer videolarımızı beğeniyorsanız ne yapıyorsunuz? Beğen butonuna gömçürün çocuğum. Gömçürün. Sizleri çok çok seviyorum. Tekrar yeni bir videoda görüşünceye kadar. Her zaman olduğu gibi. Tokuştur kalpleri. İşte bu. Sevgiyle kalın. <laughs>